Herkese merhaba. Bugün etik fil besleme deneyimine erişeceğiz inşallah. Fil kampına gideceğiz. Fil parkına. Buradaki fil parkı işte yetimhanelerden falan oluşan yerlerden sonra fil yetimhanesi. Ee, bunlar daha önce zulüm görmüş fillermiş. Bu filleri şimdi hayatlarının sonuna kadar refah içinde yaşatma amacı güdüyor bu park. Ee, kesinlikle fille yıkanma yok. İşte fille, filin üstüne binme yok. Böyle şeyler etik dışı gözük gösteriliyor, etik dışı sayılıyor gittiğimiz yerde. Ama Phuket'in genelinde file binme ve fille yıkanma çok yaygın. Tabii e, etik olmamasından bir yana kendinizi iyi hisseder misiniz filin üstüne binince, fille yıkanınca? E, yani bence çok tercih edilecek bir şey değil. Biz bu turu da etik olduğu için, daha iyi olduğu için, yani fillere bir zarar gelmeyeceğini düşündüğümüz için sadece onlar, onları görmek için tercih ettik. Get Your Guide'dan aldık. Ee, bizi otelimizden aldılar. Söyledikleri zaman da mesaj attılar. Ee, WhatsApp üzerinden. Şimdi gidiyoruz bakalım. Phuket'te burası akşam pazar yeri oluyor. Şu an park, e, araba parkı olmuş. İnanılmaz motor siklet var. İnanılmaz yaygın. Şu karşıda Muay Thai maçlarının olduğu yerler var. Ama söylediklerine göre biraz yalandan dövüşüyorlarmış. Burada muhtemelen Patong'un tek A V M'si olabilir. Çok A V M yok. Bakın motorlar nasıl.
ฮัลโหล
Şoförümüz Next'ta var ya.
ว่า ดูซ้าย โอเค อ่าโอเคครับ
Biz biraz erken çıktığımız için erken bindik. Burada o az önce logosunu gördüğünüz şey yasal olduğu için bayağı bir yerde var. Gidip istediğinizi yaptırabiliyorsunuz. Yine var.
Bali tişörtü giymiş sanırım Can. Demek ki bundan önce Bali'ye gitmiş.
Buradan önce Bali'deymiş. Bakın amca böyle dolaşıyor. Bu yaşlardaki Avrupalı, Amerikalı turistler burada bayağı bir var. Onlara muhtemelen çok ucuz geldiği için burada keyiflerine bakıyorlar.
Yani güvenlik konusu bence burada tartışılır. Çünkü insanlardan kötü bir niyet olmasa bile trafik ee, ilk dikkatsizlikte yani bir zarar görebileceğiniz şekilde ilerliyor. Motorlar çok. Şöyle yerler e, Budizm'de tapılan yerler. Bütün evlerin bahçesinde neredeyse var. Sabahlar oraya götürüp yemek koyuyorlar. Okuduğuma göre yüzde doksan beşi Phuket'in, şey pardon, Tayland'ın, ha şurada da var. Tayland'ın yüzde doksan beşi Budist. Bakın burası seafood market. Bunlardan çok var. Orada canlı duruyor. Siz isteyince onu öldürüp pişirtiyorlar. Biz yiyemedik. Gözümüzün önünde öldürüldüğü için. Başka yerde <laughs> öldürülseydi. Dünkü yengeç nasıldı?
Abi çok korkunçtu. Böyle tuttu şeyinden, aa dedim hayır hayır hayır. Yapamayız yani. Normal balık hali gibi olandan.
Ye-
Ondan da yiyemedik onu gördükten sonra da. Yani normalde yiyecek olsak orada yerdik yani.
Normal balık yerinden de yiyemedik valla.
Onu gördükten sonra ondan da soğudum.
Ama şöyle bir gerçek de var. Ya illa orada yemek zorunda değilsiniz. Burada Michelin'in öneri listesinde olan özellikle Old Phuket'te çok yer var. Oralardan falan da yiyebilirsiniz. Gerçekten güzel bu arada. Sadece acı eşiğinizin e, şeyine dikkat edin. Şimdi başka bir otele geldik. Arkadaşımızı alacağız.
Karon'a mı geldik diye bakıyorum, yok hala Patong'dayız.
Patong'dayız. Şimdi başka birini alacağız. Tek tek uğrayacağız böyle. Anlatmak istediğim bir şey var mı? Tayland'la ilgili, Phuket'le ilgili.
Yok.
Yok mu?
Ben her şeyden bahsettim hayatım.
Ben biraz Tayland'la ilgili ve Phuket'le ilgili gözlemlerimden bahsedeyim.
Aşkım, e, fil yetimhanesini anlatıyorsun. Boş konuşuyorsun. Buraları açtık adam ne konuşuyor deyip kapat.
Fil yetimhanesine gideceğiz bu arada, evet.
Sen fil yetimhanesi hakkında şey yap. Dışı buraları minicik göster, fil yetimhanesini anlat sadece.
Ama Bangkok'la ilgili bir şeyler anlat.
Onun Bangkok video...
Evet arkadaşlar, geldik fil yerine. Şimdi burada üç tane
Hı.
üç tane tur var alabileceğiniz. Biz bunu aldık. Walk Feet. Bunu daha çok aileler alıyormuş. üç saat sürüyormuş. Yemek atölyesi ve yemek yeme şeyi de var. Yani buradaki yemeğin kalitesi tartışılır tabii, bunlar turizm yeri. Ee, bence bu güzeldir. Bir buçuk saat sürüyor. Bir de Mini Elephant Nature var. Bu da böyle bir şey. Bunda sadece yürüyorsun galiba. Belli saatler de var. Biz mesela ikiye gireceğiz. dokuz, on bir, iki. Baş, bak bu dokuz ve ikide var. Ona göre gelip.
Bir de arkadaşlar şu sinek kovucuyu alıyorsunuz, her yerinize sıkıyorsunuz. Yoksa sinekler öpüyor. Şurada bir bilgilendirme tablosu var. Onu göstereyim. Burada fillerle ilgili bilgiler yer alıyor. Afrika ve Asya fillerinin farkını falan anlatmışlar. Ha, bu arada bizim geldiğimiz yerin adı Bukit Elephant Park. Butik'ten aklınıza gelsin. Bukit. Buranın daha etik olduğunu söylediler. İşte söylediğim gibi yıkanma yok, şey yok. Ee, binme falan yok. Sadece şey. Çayla kahve ücretsiz ama içerseniz cırcır tehlikesi var. Öyle söyleyeyim. Ya burası şey, doğal yaşam parkı gibi bir yer. Zaten filler burada yaşıyor yani. Nerede yaşayacak? Gayet iyi bence.
Tamam, hadi gel.
Evet, filler geldi. Şu an herkes veriyor muzlarını.
Anladı yemin ediyorum bittiğini.
File muzu verdik, gidiyoruz. Şu an kalabalık olmasının sebebi diğer grup da bizde.
Sonra biz bir kere daha besleyeceğiz. Şimdi park.
Biz bir kere daha besleyeceğiz. Onlar da yemek yiyecek burada.
Ve parayla bile daha fazla muz vermediler. Yani bir kere bastık.
Evet. Hiç yanaştırmadılar fillerin yanına. Hemen geri kovdular.
E bir de günde üç defa böyle grup ya. Aslında filler ideal sinek atıştırmalık zamanını yapıyor.
Zaten normal besleneceği zaman.
Üç defa böyle grubu beslediğini düşününce normal atıştırmalığını yapıyor. Yani aşırı bir atıştırmalık böyle sırf turistler şey olsun diye bol bol muz kasesi satma da yok.
Arkada gördüğünüz fil, fil sirkinden kurtarılmış bir fil. O yüzden bir ayağına tam basamıyordu. Burada da rehberimiz onun hayat hikayesini anlatıyor.
Bu gördüğünüz filler de filin üstüne binme turizmi denen saçma şeyden kurtarılmış. Görünce çok üzüldüm, içim acıdı. Evet, fil yürüyüşü devam ediyor. Deminki filleri sevdik. Fotoğraf çekildik. Zaten video fotoğraf koyarım. Ama bu tura geliyorsanız saat dokuzda geliyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar. Öğlene kalmayın. Güzel yani, yürüyorsun. Bir de sinek çok. Böyle ince şeyler giyebilirsiniz. Tabii öğlen gelirseniz her şeyi yani böyle şey giyin. Arkadaşlar samimi söylüyorum. Burada fil sadece kendi kendine yıkanıyor. Ne bir zorlama ne hiçbir şey yoktu. Zaten buraya girmenize izin verilmiyor. Başka fil parklarında yıkanma etkinliği de var mesela. Burada parasını verseniz de hani öyle bir şey teklif edince küfür etmişsiniz gibi yüzünüze bakıyorlardır eminim. Burada işte her filin bir bakıcısı var anladığım kadarıyla. Bazılarının bir iki tane var. Ee, buradaki fil buradan çıkıp öyle yürüyüşüne devam etmişti. Bakıcısı da yanında gidiyordu. Yıkanan filleri de gördük. Filler kendileri yıkanıyor. Diğer parklarda olduğu gibi siz hani girip yıkanmıyorsunuz. Zaten onun çok etik olmadığı söyleniyor. Bu son yermiş. Onu da görüp sonra fillere yemek hazırlayacağız. Bakalım. Gidiyoruz. Tur rehberimiz öndeki pembeli abla. Burası çok büyük bir yer. Orman alanı. Şu an aslında filleri burada doğal ortamında gözlemliyoruz. Geldik bakalım. Evet, turumuzun son noktası fillere pilav yapmaya geldik. Şimdi pilav yapıyoruz fillere.
Şimdi kabuklu yiyor onlar.
Tamam tamam soyacağız aşkım.
Tamam aşkım, sen yapmadığını görünce. Heh, anlat.
Evet arkadaşlar, önce burada muzu soyuyoruz. Fil pilavı tarifi. Muzu soyuyoruz böyle. Sonra böyle böyle yapacağız. Oğlan gibi. Muzu soyacağız. Sonra bunlardan koyuyoruz. Böyle yapacağız. Sonra şu şu oğlan gibi yapacağız. Vereceğiz. Tamam gel sen de soyalım.
Tamam.
Evet arkadaşlar, pilavı yaptık. Şimdi file vereceğiz. Pilav burada. Al oğlum. Al, iyice kanka olduk fille.
Tamam hadi ver bir tane daha.
Ağzının sahnesi.
Ver bir tane daha.
Aşkım iki tane kaldı artık sen de. Sen de böyle video çekiyor. Artık fotoğrafımız var nasıl?
Okay, it's impossible for me. <laughs> No no okay. Onur sen ver, ben yapamayacağım.
Hayır hayır hayır.
Hayır hayır yapamıyorum.
Tamam tamam.
Hello, no please, no please. Ah, ah.
Diğer tarafta dursana, daha güzel çıkıyor video.
No please.
Okay, I'm very bad at it. Geç, geç sen yap, ben yapamıyorum.
Ah, ma. Ah. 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 Ah.
Burada videonun sonuna geliyoruz. İzlediğiniz için herkese teşekkür ederim.
Neyse yedi, israf olmadı.
Bence böyle bir deneyim yaşama fırsatınız olursa kesinlikle kaçırmayın.